Arkadaşlar ben Furkan.
Ben de Mehmet.
Ben de Utku.
Bugün sizlerle Team Fortress oynayacağız. Bildiğiniz gibi. Şu an kırmızı takımda Mehmet var. Utku ile biz mavi takımdayız. Abone olmayı unutmayın. Bir de bunu söyleyeyim. Video bitti. Beyler kaç el oynayıp videoyu bitireceğiz?
Hadi be.
Mehmet.
He.
Kaç el oynayıp bitireceğiz?
Nasıl yani?
Videoyu.
Yani kaç maç atacağız diyor. Zafer zafer diyor yani.
He. İki tane yeter ya.
Hani.
Şu an videoyu ben çekiyorum. Çaydanlık geliyorum oraya.
Oğlum bu scout almak bana yakışmıyor ya. O İpne gibi karakter zaten.
Beyler kutsal palamut kazandım.
Uf, çok pis banıyorum motor. Hadi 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 gel gel.
Abi kutsal palamut diye bir şey mi olur lan?
Atcan git.
Palamut. Arkadaşlar bizimle oynamak isterseniz Steam'den eklersiniz. Ben açıklamayı yazarım.
Hadi be. Adam dondurdu. Dondurmasaydı iyiydi.
Abi bu ne lan? Ağır çekim oluyor, bu ne?
Bazen öyle yapıyor ya. Oyuna herhalde yeni geldi bu.
Yok hacı yok yok. Server'a özel.
Server'a özel. Oğlum çok iğrenç olmuş ya.
Furkan nasıl yaptım ama?
Abi ağır çekim iğrenç olmuş bence de. Başka server'e geçelim mi bu videodan sonra?
Oğlum şey ya.
Geçeriz.
Arkadaşlar bu arada hangi seriler gelecek diyorsanız kesin Team Fortress var.
Şu sen misin Mehmet?
Başka
Hacı ben... Sen neredesin ki?
bu kim lan, bu kim?
Evet kesin sensin abi.
Kaç kişi geliyorsunuz o? Görüm ananı avradını.
Ana sen miydin?
Sinsi karşıya geçmiş. Vay.
Kendi kendine geçti vallahi.
Gel gel tamam.
Ne oldu biraz yakalayamadın?
Lan. Beyler kötü oynuyorum, kusura bakmayın.
Yardım etmeyin lan bana. Adam kendi elimi öldüreceğim.
Neredesin lan? Neredesin?
Lan!
Kafanı gözünü patlatırım.
<laughs>
Ananın kaşını yiyeyim kaş.
Beyler çaydanlık verin. Şey söyleyeyim, çaydanlık verin.
Amına. Kanalımızı yeni açtık yani. O yüzden biraz acemi olabiliriz.
Hadi be! Ya şu kapıyı açma diyorum şuna ya.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı beyler?
<laughs>
Son sözünüzü alalım yoksa sonsuza kadar susun.
Susmuyor. Sana mı soracağım abi?
Bu kim?
Aha kazandık.
İbne Öldürüp ananı.
Adamı yaktım beyler. Yanıyorsun Fuat abi.
Beyler eğer videoyu beğendiyseniz abone olabilirsiniz.
Like atın.
Abone olursanız daha fazla video gelir.
Benden kim bana benden çaydanlık var.
Ama daha çok videoları ben çekeceğim, değil mi?
Evet.
Hem benim ekranımdan fazla göreceksiniz.
Belki ben de çekerim yani.
He.
Şu hani bizon var ya, bizon.
Belki <laughs>
Onun böyle arkadan bir şeye basıyormuş gibi dolduruyor lan.
havada öldürdüm lan adamı.
Teripete, teripete, harabaka. Olmadı.
Uf. Adamlar acıma diye bir şey yok lan adamlarda.
Öküz.
<laughs>
Öküz! Ananı avradını. Gelmişlerini ruh. Tövbe tövbe.
<laughs> Küfür edemiyor.
Kek, kek.
Abi arkadan yakınca. Vallahi bizonunla gelirim.
Benim ruh. <laughs>
Bu bizon tek atıyor değil mi Mehmet?
Hayır tek atmıyor acı şey daha iyi isabetli oluyor.
Adamı donduruyor da.
Dondurmuyor.
Adamı havai fişekle vurdum abi ya.
Ha gel lan solcu bu sensin diyor. Ha gel lan.
Gel lan. Gel lan, gel lan, gel lan. Ney la? Ney la? Sen hayırdır?
Sikiyim.
Oğlum sen niye davranıyorsun? Sen niye ben
Can sıkıntısı. <laughs>
<laughs> yapacak?
Bari tek tek gelin. İpne ananı siktim çocuğu.
Kaç can?
Beni korkutarak ne iş arıyorsunuz?
<laughs>
Ne?
Beni korkutmayı çok mu seviyorsunuz lan?
Vallahi <laughs> sen korkunç, biz seni korkutmaya merak değil. Sen küfür etmene merak.
Beyler bir el oldu, bu son el diyeyim.
Niye?
Oğlum iki el demedik mi öküz?
İki, oğlum üç olsun ne fark eder? Eğleniyoruz sonuçta.
Aman hadi aman.
Zah.
<laughs> Evet.
Hiç. Ananı avradını.
Efe uf adam havada etti lan ağzına.
Sikeyim beni sikeyim o beni vuranı. Beyler az küfür etmeye çalışıyoruz.
<laughs>
Ya ben de ne yapsam ki lan? Değişiklik yapmak istiyorum bak.
Al beyzbol sopası.
Yapmayacağım.
Yapacağınız espri.
Mehmet kırbaç vur Mehmet.
Gel.
Beyler tekrar söylüyorum.
Vur pampa. Uhu! At gibi at gibi de.
Ben fazla iyi oynayamıyorum.
Evet. Çekelim emaneti.
Yakarım bu gezegeni. Hayvan! Öküz!
Hayvan.
Yakarım seni.
Öldürme lan onu. Tuh lan ben öldüreceğim.
Piç ya vallahi piç.
Gırbaçlı oldum. Aha.
Uhu.
Hadi dalıyoruz beyler.
Beyler videoyu burada bitireyim. Başka Team Fortress bölümlerinde çekeceğiz zaten. Yani iyi oyunlar size. Abone olmayı unutmayın. Yani abone olursanız çok seviniriz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Bir abone.